Herkese merhaba, ben Harun.
Ben Leyla.
Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Turbulence map'indeyiz. Çok denemedik aslında. İki el denedik. İki elde kazanamadık. Aslında bir el kazandık ama kazanamadık.
Böyle saçma bir durum.
Uzun lafın kısası video çıkmadı.
Aynen şimdi çekiyoruz işte. Bunların nedeninden bahsettim mi?
Bu blokların ne olduğunu... Bu arada arkadaşlar ben videoyu ben çekiyorum. Neden tabletindeyim? Şu an anlamışsınızdır. Tiplerimizden de anlamışsınızdır.
Direkt o başladı zaten videoya.
Elim çok güzel değil mi Eda?
Çok çekiyor. Sinir oldum birazcık ama olsun.
Ben çok güzel elim. Biz burada videoyu durduralım. El başladığı zaman devam ederiz. Biz devam edelim, konuşalım ya, bırakın siz. Daha bir buçuk dakika tak, takmayın siz bunları. Adam bak.
Öyle.
Yere yatmış. O tip ne lan öyle? Chucky gibi. Küçük Chucky.
Aa ne yapmasın be?
Küçük Chucky. Gel. Gel buraya. Her neyse.
Senin falan en düşük değil mi?
Hayır.
En yüksek değil mi?
Sen ayarla. En yüksek olması lazım benim kolum.
Tamam boş ver o zaman. Veremezsin. Ben de diyorum o adam niye o kadar küçük gözüküyor?
Çünkü küçük.
Tipi mi küçük?
Ya kendisi böyle. Vallahi bu adam Chucky'ye bak.
Hı, adam kendisi küçük. Neyse tamam görürüz birazdan.
Nasıl küçülmüş o adam kendini öyle.
Ne çıtırtılar için özür dilerim.
Ya da cips sömürmeye başladı çünkü. İçinden geçiyor cipsin.
Deminki video, bir dahaki videoda görürsünüz. Harun çatır çutur cips yedi yanımda. Ben ne yapabilirim canım çekti.
Böyle bunlar kil mi ne bu arada şunlar?
Neler? Çakıl.
Evet.
Bakayım. Çakıl.
Burada tek süperi, burada, buradan tek süpek yapana sesleniyoruz.
Evet, çok güzel yapmışsın. Tebrik ederim. Bok gibi yapmışsın. Bu ne?
Hepsi güzel. Bir tek şu çakıl kötü.
Bir de biraz şey olmuş hani. Anladım. Oyun dışı hani.
Zaten tam P V P tek süpek zaten. Tam böyle.
Sadece kılıçları değiştirseymiş iyiymiş. Adam cidden küçük lan. Benim boyumdan küçük. Ormanları ağaç yapmış.
Bekle, açamadım chest'imi.
Ben yukarıdakini alıyorum, sen suyun altındakini al. Sen niye direkt oraya gittin ki? Salak mısın?
Orada gitmedim ki ben.
Dışarı çıksaydım daha güvenliydi. Ölürsem Allah.
Suyun içindekini mi alıyoruz?
Sen suyun içindekini al, ben çatıdakini alıyorum.
Korusaydım bir de.
Lan Allah belanı, alamadım şu chest'i. Nasıl olsun?
E da orayı alma özürlü zaten. Bu arada siz bakmayın.
Alacağım lan. Zıplamıyor seninki.
Bahane bulma.
Gerçekten zıplamıyor ya. Heh, açtım vallahi kendimi.
Oysa kılıç yapılıyor artık. Yay.
Evden biraz zor. Yani uğraşma. Korktum yemin üstüme adam atlıyor sandım.
Benim tabletimde yapılıyor.
Sen yaparsın o yüzden. Ben yaparım pardon. Bir şey var mı?
Bir çubuk var.
Heh, taş kılıç.
Ortaya gidelim mi?
Stick.
O da ortada adam var.
Çubuğu aldın mı?
Hı hı. Ortada adam vardı. Ortada V I P var yalnız.
Gitme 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 ortaya gel. Dolaşalım birazcık, diğer chestlere bakalım.
Adam var, adam var.
Nerede?
Arkana bak.
Nerede oğlum, orada falan yok.
Ya arkana bak. Ya bak, gel beni takip et bak.
Adamın ismi gözükmüyor bende. Aha, nasıl gördün lan onu? Ben hala göremedim de.
Adam burada yanımızda şu an. Kaçıyor bak.
Şurada chest var.
Sen oğlum bu adam sana gözükmüyor.
Üç tane demir. Demir bot. Yemek. Ölme lan.
Get wrecked.
O ne ya? Bana bir açık.
Ya adamı hiç, sen hiç, adam sana hiç vuramadan sen ona bir sürü vuruyorsun. Buna rekt deniliyor.
Ne yapıyor?
Öldürdüm.
İyi ne çıktı? Çubuk çıktı mı?
Çıktı.
Çubuğumuz var mı bizim? Ha var. Şimdi var.
Çünkü buradaki buradaki chest.
Ben bayağı demir set olmaya başladım.
Evet, adam var iki tane. Dalalım mı?
Nerede?
İnsan gözüküyorlardır bunlar.
Evet evet gözüküyorlar. Hadi dalalım. Ben uçaktakini alırım, sen diğerindekini al.
İkisi de uçakta yalnız.
Ama ayrı ayrılar.
Takım bunlar.
Yani ikisi de burada. Dalıyorum ben. Birini aldım. Öleceğim. Oha. Tekine. Öldüm. Öldü. Öldüm mü öldüm mü anlayamadım. İyi misin?
Öldün mü?
Hayır ölmedim ölmedim.
Ben de ölmedim.
Az daha ölüyordum ama. Çok az canı kaldı.
Adam yalnız iyi adam yalnız iyi vurdu bana orada. Ka- kapıyı falan kapattı böyle hiç vuramadım.
Aynen. Vallahi adam beni gördüğü gibi geçirdi iki tane.
Benim zırhlarım gitmiş çünkü adamlar ondan bana çok vurmuş.
Benim de. Dur bir dakika dur, sen şurada zırh atalım azıcık ya.
Hepsi var bunların bende.
İçindeki her şeyi sana atıyorum. Dur lan yemekler bende kalsın.
Bir tanecik şeye ihtiyacım var ayakkabıya.
Yemeğin var mı?
Var birazcık.
Evet, çalışma masası lazım bana. Var mı burada?
Hiç bilmiyorum ki bu arada. Çok biliyorum da.
Neyse tamam hadi gel.
Bekle envanterimi düzenliyorum.
Bekliyorum. Al biftek.
Şu zırhları atıyorum.
Ortaya gidiyorum ben.
Bekle.
Bekliyorum hadi.
Gidiyorum. Dün ortada yalnız neredesin?
Hop. Şu arabanın oradayım ben.
Gördüm. Yalnız burada ortada adam vardı bir sürü.
Bağdı.
Vardı.
Tamam alırız ya.
Bekle yemek yiyorum. Arkadaşlar lütfen kaçmayın böyle şu dönecekse. Bir de Türkseniz şey açmayın zaten. Ortada kızışık Türklerle alakalı soru burada.
Zaten anlayamıyorsunuz yazdıklarını falan. Boş verin. Zaten şey çok yazı çıkınca sinir oluyorum ben.
Gel.
Bak şimdi bunu bir açsam.
Gel orta temiz gel çabuk gel.
Gelemiyorum ha. Lag oldu.
Ben koruyorum.
Ay, ay, ay.
Adam var V I P görebiliyorum buradan. Bak envanterine.
Yok kanka.
Ben de yaptım. Adam var burada. Adam da alayım mı? V I P.
Yok öyle alma. V I P söylüyorsun dur.
Gel o zaman gel yapma uğraşma.
Olmuyor ya. Chestler yenilendi.
Bırak chestleri bırak adama da alalım. Elmas baltamız olur.
Nerede?
Gel. İsmi görebiliyor musun?
Senin ismini görüyorum. Evet onu da görüyorum.
Ya bak şu karşıda. Buradan çıkmamız lazım.
Öleceğiz haberim vardı.
Belli olmaz.
Ha, orada da kimse yok işte ya. Alalım chestleri. Diamond kılıç yaparsın belki.
Tamam o zaman al, yap, alalım o zaman chestleri. Sen, ben, sen koru ben alayım.
Tamam dur bir dakika. Ben sana demirli çubuğu atayım, sen yap demir kılıcı.
Bekle yapılmaz belki bekle be.
Şu chest atıyorum bak demirlerle çubuğu al.
Tam ek bende var demir çubuk şu anda.
Tamam bak aldım yere. Ben, ben koruyorum. Çabuk al. Yap yapınca bana ver. Ben sana demir vereceğim onu da.
Yapılmıyor.
Yapamadım mı?
Hadi bak şunları alalım bari, zırh olsun.
Abi neden ya? Bir şey yapıyoruz. Doğru yapın ya.
Zırhım kötü benim.
Geriye gidiyor bak. Of üç dakika kaldı. Bizim sadece taş kılıcımız var.
Biraz taş. V I P dalalım ya gel. Elmas baltamız olur.
Kim kullanacak?
Kullanırsın sen. Olur mu?
Hayır. Tamam hadi gidelim.
Dalıyorum bak, hazır mısın?
Hadi.
Hadi al.
Benim canım biraz az ama.
Adam zaten ikimiz.
Kek çıkarsa süper olur. Çıkmadı.
Gel gel adam burada gel.
Gidiyorum bekle bekle bekle. Harun arkanda kaldım.
Adam A F K lan.
A F K mı?
A F K demiş.
Biliyordum böyle olacağını. Adam tavuğu var elinde. Hiçbir şey. Oha kaç tane diamond şeysi var? Baltası. Kanka bak şurada bir tane diamond balta var. Uçuyor. Al onu. Koş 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 koş.
Johnny şey, zaten de boş yer yok.
Dur ben alayım. Aldım mı? Alamadım çünkü benim de yok. Bir dakika dur. Nerede şimdi elmas balta?
Sende vardı bir sürü elmas balta.
Bir tane var. Bir tane de demir balta var. Bir tane daha da aynı dem şey vardı. Diamond balta vardı. Burada uçuyordu.
Ben de gülüm aldım mı acaba?
Tamam gel gel gel. Sen, ben demiri kullanayım sen şeyi kullan.
Ha, gerek yok gerek yok.
Gel o zaman sana atayım içeride gel.
Var benim eşyam gel. Nerede full demir set oldum.
Gel eşya da demir olsun gel.
Ortaya bakalım be.
Kimse yok. O zaten olsa da artık
Buz mu attım korktum vallahi bak.
buz bastım.
Titredim.
Fark etmeden attım ama olsun. Dur bekle onu atayım. Ee, Bak attım.
Ben demir kılıç demir kılıç yapmayı bir daha deneyeceğim.
Şey attım haberin olsun. Şey attım sana. Diamond balta attım.
Tam gördüm de bekle. Bir daha, bir daha deneyeceğim demir kılıç yapmayı.
Al onu da. Ya kanka olmayacak şimdi al onu işte. Ha, yemekleri attım. Aman aman hey.
Peki başka bir şey yapılıyor mu? Mesela kazma. Kazma da yapılmıyor.
Kanka al onu. Bak bir dakika kaldı.
Aldım.
Aldın mı diamond?
Aldım.
Almamışsın diamond baltayı.
Aldım.
Bak şu ne?
Demir kılıcım var benim.
Göster.
Bak. Değişik duruyor ama bak. Vallahi bak.
Tamam.
Aynısı orada.
Ben açayım ya. Kekim var mı? Ay, şey, adam var.
Yemeği mi? Nerede adam? Nerede adam?
Bekle. Yemek yiyorum. Tamam hadi gidelim. Hoppara başlayalım. Ankara geçeceğim.
Al- alabilir mi acaba bizi?
Alamaz. Kimse şu an bizi alamaz.
Shift'e bas değildi karşımda şu an. Abi çekiyor.
Abi.
Evet.
Bu arada rek diye buna deniliyor, haberin olsun. <laughs>
Ağzına.
Ay adamın keki gidiyor kekin. Adet maçı. Oha hack.
Peki
Yemin ederim hack.
Lan adam bakmadan vuruyor. Adam vuramıyorsun ki.
Abi adam manyak ya. Basına vurdum ki. Aldım.
Keki var mı keki?
Var.
Koysana.
Ben de yiyeceğim ama.
Tamam sen yiyeceğim. Ben iki, iki tane yiyeceğim. Ben. Sen yedin mi?
Hı hı. Bekle.
Evet üç, iki.
Bekle videoyu durduralım bir dakika. Evet arkadaşlar geri döndük.
Hadi hopa.
Bekle bir dakika. Ama bekle dedim.
Tamam pardon.
Canım da olsun.
üç.
iki bir.
Ben demir set değilim. Ama ben baltam var ama vuramıyorum sana. Öleceğim ama bir kere daha vurursam öleceğim. Kim kazandı?
Ve kazandım.
Kazandım.
Ben... Salak sen beni nasıl aldın?
Kazandım ben. Kazandım.
Ben seni aldım. O Eda Vantımaç yazıyor salak.
Kazandım ben. Kazandım. Aa doğru lan. Ben o Harun'um değil mi? Hay be.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz beğenmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar.
Bay bay.
Bye.